Müsaadenizle. Şimdi bu e, Art Basel diye bir dünyanın en büyük fuarı var. Bu elli yaşında şimdi ve iki tane daha ekledi. Biri Miami'de, biri Hong Kong'da geçtiğimiz yıllarda ve adeta dünyanın e, çağdaş sanatını yönetiyorlar. Ve de bu Art Basel'le birlikte ki Basel Belediyesi aslında e, elli yıl önce kurulurken e, liderliğini yapıyor, çok büyük destek veriyor e, ve bugün de bütün dünyanın Basel'i tanıması vasıta olan bu Art Basel fuarı. Bütün dünya Basel'i tanıyor şimdi. Buna benzer e, mesela Bilbao'da yapılan Guggenheim Müzesi çok iyi bir örnektir. Her zaman örnek. Bilbao'yu çok büyük bir turistik getiriyor. Yani müzeler olsun, çeşitli kültür yapıları olsun veya fuarlar olsun. Bu anlamda çok önemli. O yüzden de biz e, bu, bu Contemporary İstanbul'a başladığımızda dünyada yirmi birinci fuardık. Bugün üç yüz küsur oldu. Yani bütün kentler, şehirler kendilerini sanatla özdeşleştirip kendilerini dünyaya tanıt, böyle şekilde tanıtmak için bir yarış içindeler. Peki bu, bu şekilde İstanbul gibi benzersiz bir şehirde Contemporary İstanbul'un dünyadaki İstanbul algısına dair rolü sizce nasıldır? Nasıl görüyorsunuz?
E, yani e, ben tabii e, bir nevi müdavimiyim Contemporary'nin başladığı zamandan beri. E, dolayısıyla e, kesinlikle çok iyi bir noktaya geldiğini görüyorum. E, ki emeğinize sağlık diyeyim her şeyden önce bütün yol arkadaşlarınızla beraber. E, bunun tabii boyutunu boyutunu genişletmek ve e, İstanbul'un e, bir e, markası halinde bunu dünyaya aktarabilmek konusunda e, bize ne düşüyorsa bunu tasarladığımız takdirde ki e, hem mekansal olarak olabilir hem de e, vitrine konması ile ilgili bir kısım ek faaliyetleriyle beraber, hatta ben e, toplumsal boyutuna baktığımda Ali Bey şunu ifade etmek isterim.
Sağ ol.
E, Contemporary gibi çağdaş sanatın e, farklı boyutlarını İstanbul'un coğrafyasına yaymayı bile başarabiliriz diye düşünüyorum.
Tabii tabii.
Yani e, farklı semtlerde, farklı e, gelir gruplarında, farklı e, insanlarımızın, yani farklılığın zenginliğini yaşayan bir kentteyiz. Bu bağlamda e, Contemporary'nin daha içselleştirilmesi ve hissedilmesi noktasında belki de farklı semtlerde bile e, etkilerini hissettirebiliriz. Böyle bir adımı da atabiliriz. E, bence bunu ıskalamamak lazım diye düşünüyorum.
Baş-, Başkanım bu çerçevede e, biz yakın bir zamanda e, E, Büyük Yalı Projesi'nin içindeki Fişekhane alanında e, ciddi bir etkinlikler Contemporary İstanbul Vakfı ile birlikte başlıyoruz. Orası tamamen vakıf bünyesinde. Bunu yakında e, duyuracağız. İlk sizlere de e, sizleri de davet edeceğiz, anlatacağız ve orada çok önemli sanat kültür etkinliklerini planlıyoruz. Ben şimdi bir e, bir bir, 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 bir müjdeyi de sizle paylaşmak istiyorum. Fatih'le beraber başlarken e, bu bizim şu anda e, Contemporary İstanbul benzersiz bir dijital fuar çalışması içinde. Bunu inşa ediyoruz. Üç aydır, son üç aydır. Ama bu sadece kültür ve sanatla değil de şehrin, İstanbul'un kazanacağı önemli bir dijital buluşma noktası olarak duruyor. Yani biz hem İstanbul'u tanıtacağız hem sanat kültür ortamı İstanbul'u ve bunun içinde insan e, yani tabii ki bu bizim hayalimiz, milyonlar insanın içinde yer almasını, dolaşmasını arzu ediyoruz. Yavaş yavaş bu noktalara doğru gideceğimizi sanıyorum. Ve dünyadaki örneklerinden de iyi, örneklerinden de çok daha iyi bir şekilde ve sadece bir sanat kültür ortamı değil, insanların tercihlerini, duygularını da öne çıkaran bir dijital ortamı. Ve bunun da İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile bir çok yakın bir çalışma ve aynı hedefe yönelme, dolayısıyla aynı hedefe yöneldiğimizi düşünüyorum. Aynı hedefe giderken birlikte bu konuda da işbirliği yapacağımızdan eminim. Bunu sizle paylaşmak ilk, ilk defa duyuruyorum şu anda. Müjdelemek istedim. Ee,
Çok değerli tabii. Güncel güncel atmosfere de e, uygun bir e, çalışma olmuş. E, zira sanatın erişilebilirliği için e, bu tür metotların e, önümüzdeki dönemde yoğunlaşacağını da öngörüyorum. E, zevkle beraber oluruz. Bizim dijital altyapımız da e, bu tarz çalışmalara çok katkı sunabilecek bir altyapı. E, iş, işbirliğine açığız.
diyorum, evet. Ee, sağ olun efendim, e, eminim. Ee, şimdi e, geçen haftaki sunumunuzda da izledim. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yedi ayrı yeni müze çalışması için yeni müze, yeni müzeleri de yapıyorsunuz. Onları yavaş yavaş tabii bugünkü bütçe ortamlarında e, azami bitirmeye çalışılıyor biliyorum. Peki İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir kent müzesi yapma düşüncesi var mı efendim?
E, Ali Bey şu anda aslında baş, e, duyabiliyor musunuz beni?
Hat mı? Biraz hat kesilir gibi oldu. Sizi duyuyorum.
Evet, şu anda duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum. Duyuyorum, tamam.
Güzel. Ee, şimdi e, İstanbul Kent Müzesi çalışması aslında var. E, bir proje e, başlatılmış e, ve e, belli bir aşamaya getirilmiş halde teslim aldık.
E, sadece bir e, inşaat sorunu var. Yani bir müteahhidiyle ilgili, bir ihalesiyle ilgili bir süreç sorunu yaşanıyor. Ama e, çözmeyle ilgili adımlar atıyoruz. Ancak e, kent müzesinin, yani mevcut tasarımın e, bir e, analize ve bir yoruma muhtaç olduğuna da inanıyoruz. Yani bizi tatmin etmedi açıkçası.
Evet.
E, biraz daha kapsayıcı bir modelle, çünkü ciddi bir kapalı alan çalışılmış Topkapı'da.
Anladım.
E, Topkapı'da bir e, alanın içerisinde, hemen bu Panorama Müzesi'ne yakın bir noktada. E, dolay, dolayısıyla e, bu e, yapıyı e, sizlerle beraber oturup analiz etmek istiyoruz.
Evet.
Önce tabii mevcut ihale düzeni ve sistemiyle ilgili sorunu aşma e, çabası içerisindeyiz birkaç aydır.
Evet.
E, şayet e, bunu e, çözüme kavuşturduğumuz an itibariyle de e, oturup tasarımını e, paylaşmak ve konuşmak istiyoruz. E, burada nasıl bir kent müzesi oluşturabiliriz? İçeriği nasıl olgunlaşmalı? E, ve e, aynı zamanda e, biliyorsunuz kent müzesi ya da bu tarz müzeleri yaşatan şey bence e, ilgi. Yani ziyaretçi ilgisini çekebilmek ve burada gerçekten e, bir vizyon da katabilmekle paralel bir şey bu.
Evet.
E, dolayısıyla hem ilgiyi arttıran hem de e, kimlik açısından dünyaya kuvvetli bir mesaj veren bir kent müzesi e, yaklaşımımız var. Dediğim gibi bir adım atılmış olması, bir binanın başlatılmış olması, bir noktaya gelmiş olması e, her ne kadar bir avantaj ise de tabii bir kısım eksiklikleriyle uğraşmak zorunda kalmış olmamız da e, bizi e, frenleten bir şey. E, sizlerle beraber e, sonuca koşabileceğimiz bir alanımız var inşallah.
Evet. Tabii, tabii. Şimdi bu şöyle önemli efendim diye düşünüyorum. Bakın dünyada e, şimdi İstanbul'a bakalım gene dünyadan çok İstanbul'a bakalım. Şimdi ben bir tabii bir biliyorsunuz ben aynı zamanda bir turizmciyim. Türkiye Turizm Yatırımcıları Derneği'nin başkan yardımcılığı görevini götürüyorum. E, mümkün olduğu kadar e, bu çok zor şartlardaki turizmi e, nasıl yönlendiririz, nasıl ayakta tutarız gibi çalışmalar. Şimdi bunlara gitmeyeceğim ama e, özellikle sanat ve kültür kültür altyapısının bir şehirde geliştiği zaman, bakın İstanbul'u bile alsak, İstanbul e, bundan önceki yıllarda, bu sene hiç örnek olarak tabii alamayız, önümüzdeki yılda alamayız ama bundan önceki yıllarda ortalama konaklama süresi üç nokta altı gün idi İstanbul'da. Ve bunu bir günde artıran, artıracak olan en önemli öge sanat ve kültür altyapısı olarak görüyorum. Dünyada insanlar gelip bu sanat ve kültürün içinde İstanbul'un altyapısını, İstanbul'daki müzeleri, İstanbul'daki etkinlikleri gezdikleri zaman bir gün daha fazla kalmaları demek İstanbul'a bizim hesabımıza göre iki milyar dolar bir ek gelirdir sadece bir günde. İşte bunu aslında hedeflemesi lazım İstanbul'un. Çok, bu, bu, bununla da yetinmeyip daha da fazla gün burada kalmalarını temin etmek lazım.
İşte bu çerçevede e, şimdi turizmimiz maalesef evet çok sıkıntılı. İstanbul'un turizmi çok daha fazla sıkıntılı. Bu yılları da mutlaka geçeceğiz, geride kalacak ama gerçekten çok sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz. Bunu da sizle bu fırsat gelmişken paylaşayım istedim. Yani turizmimizi yeni, bir, bir an önce canlandırmamız lazım. Bugün konuşulan turizm tamamen kitle turizmi ve güneye yönelik. İstanbul'un turizmi biraz daha geç kendine gelme şans imkanına sahip olacak. Bunu da nasıl yöneteceğiz bakıyoruz. Ancak bu çerçevede biz e, Contemporary İstanbul'u bu yıl işte bütün bu düşüncelerin içinde pandemiyi de göz önüne alaraktan Aralık ayına taşıdık. Ve Aralık'ın on dördü ile yirmisi arasına taşıdık ki Aralık ayı bu senenin en e, emniyetli, sağlıklarımız yönünden en, en önce en emniyetli ayı gibi gözüküyor. Olacağını umut ediyoruz. Hem de turizmin e, hem de uçuşların açılmasıyla Aralık ayının da daha zenginleşeceğini düşünüyoruz. Onun için yeni bir proje çalıştık Sayın Başkanım. Onu size gene paylaşmak istiyorum. Ee, Aralık'ta İstanbul bunun ismi. Aralık'ta İstanbul aslında bütün dünyadan insanları Aralık ayında İstanbul'a davet etmeyi hedefleyen ama bunun tabii içinde kültür anlamında fuarımız yer
Murat Engeç on beş.